Merhaba sevgili izleyiciler. Şu anda Vestel standındayız. Turan Bey de şu an özel bir toplantıda. Az önce buraya Türkiye'den çok önemli kişiler geldi. Çünkü Vestel standı aslında ülkemizin Barcelona'daki gururu. Çünkü bu kadar büyük bir standa sahip bir başka Türk markası yok sevgili izleyiciler. Çok sayıda ziyaretçisi var. Ürünler de burada sergileniyor. Şimdi benim sizlere göstermek istediğim aslında Vestel'in henüz üzerinde çalıştığı, nihai hale gelmeyen bazı prototip ürünleri. Ee, örneğin burada bir araç içi şarj aleti var. Çakmaklığa koyduğunuzda e, sizin telefonunuzu ya da tabletinizi şarj edebilen bir cihazı var. Böyle çevre birimler üzerinde çalıştığını belirtti Vestel. Mesela bu da yine sizin e, attığınız adımları ölçebilen, e, kalp atışlarınızı e, kayıt altına alabilen bir başka fitness cihazı. E, tasarımı da oldukça şık. Üzerinde V işaretini görüyorsunuz. Vestel'in, Venüs'ün işareti. Bunlar da yine e, şarj aleti gibi, hani taşınabilir power bank e, şeklinde. U S B Type-C'yi görüyorsunuz sevgili izleyiciler mesela. Vestel burada e, ürünlerini sergiliyor. Örneğin şunlara da yine biraz bakalım. Bir kulaklık görüyoruz şurada ve bir saat görüyoruz. Tasarımları henüz sonuçlanmadı. Burada Vestel iş ortaklarıyla birlikte yenilikçi cihazların üretimi konusunda da elinden geleni yaptığını burada e, sergiliyor sevgili izleyiciler. E, Turan Bey ile görüştüğümüzde Turan Bey de e, yeni nesil cihazların sanal gerçeklik gözlüğü gibi çok sayıda cihazın da yine kendi ilgi alanları içerisinde olduğunu söyledi. E, elektrikli otomobiller de buna dahil. Evet sevgili izleyiciler, Barcelona'da Vestel standında e, çok güzel görüntüler var. Dünyanın dört bir yerinden şirketler, analistler geliyorlar. Burada önemli görüşmeler yapıyorlar. Vestel sadece Türkiye'de değil, dünyanın da birçok ülkesinde ticaret yapan önemli bir markamız. Biz de ShiftDelete nokta net olarak Barcelona'ya kadar gelmişken e, buradaki standı sizlere göstermiş olalım. Boş geçmeyelim istedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.